Evet arkadaşlar. Yine bugün göletimize geldik. Bugün dört kişiyiz. Şöyle sayın hocamızla beraber. Bendeniz Balık Dünyası. Biz gelmeden arkadaşım geldi. Şöyle bir tane almış. Şurada. Evet, acayip balık zıplıyor. Heh. Mal boncuk. Mal boncuk. Şimdi oltalarımızı atalım. Görüşmek üzere.
Çok güzel oluyor hocam.
Harika vuruş yapıyor hocam. Oltay var ya. Çekişi de aksiyonu da çok güzel. Yine ocağımız burada.
Hem nöbet çıkışı buradayım ya.
Hava bugün mis. Geçen hafta sıfır derecede avlandık. Bu hafta on yedi derece hava. Arkadaşlar. Vuruşta görüşürüz. Evet. Oltalarımızı attık. Şu an beklemedeyiz. Arkadaşlar ilk balığı aldık. Ben odunla uğraşıyordum, ateş yakmayla. Vuruş anını alamadık ama şöyle bir cengaver geldi.
Şu an alamadın ama balığı aldın.
Balığı aldık. Ben de ateşle uğraşıyorum. Şimdi ateş yakacağım. Rastgele diyelim.
Ama bu taraftaymış bu.
<laughs> Geliyor mu?
Geliyor.
Gel, geliyor geliyor sar.
Ama bunu niye sola geçirmiyorsunuz?
Biz sağlak hocam ya.
Elim alış olmayınca.
Ha, sağlak bizimki.
Hocam boşluk verme. Boşluk verirsen balık kafanı vurur kırar ha.
Ha,
Sağımda ya. <laughs> Ondan.
böyle ansızın sinsice vuruyor.
Onu da çekiyor muyum acaba?
Bir şey çekmiyor, sen çek.
Bu tarafa.
Sen de balık çekiyorsun.
Aa, ort ortada değilim.
Yo çek çek. O gelir. Balık gezdiriyor.
Balığa boşluk verme. Boşluk verirsen kırar.
Dur şeye takıldı. Şu ona takıldı. Az indir aşağı. Ha. Tamam çek. Onu kapatırım.
Ya bu nasıl geçmiş buna ya?
Heh.
Döndü balık ya.
Döner döner, balık büyük ya, geziyor.
Geldi.
Direkt onunla kaldır.
Oo, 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 oo.
Oha, en büyüğü bu.
Güzel, güzel almış ha.
Şey acayip kalın.
Dur hocam dur, dur.
Bu en büyüğü. Bu en büyüğü. Bunu riske edemezler.
Hacı yaklaştı.
Bu en büyüğü.
Yaralı o da abi.
En büyüğü. Oha.
Kilo var bu ya.
Yavaş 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 yavaş. Gel gel.
Çabuk çabuk çabuk. Bu en büyük. En büyüğü bu.
Bu bir kilo var.
Bakayım. Bakayım bir. Gel gel.
Getir böyle.
Dur. Oo. Bu var ya. Bu en büyüğü.
Birden fazla mıdır?
Bir kilo falan.
Kantar var, tartarız.
Başta rahat geliyordu, sonra zorlamaya başladı.
Bu en büyüğü ha. Rastgele hocam. <laughs> Allah Allah.
Şöyle bak.
Cacat demek ki trofesi de var.
Var var. Ya o gün ben takımı kıran da buydu. Böyle bir şeydi.
Oo.
Bak gördün mü, balığı çekince hemen iğneden pırttı.
He, kaçardı.
Şöyle.
Kaçardı.
Biz mi yaraladık bunu?
Hoca
Biz.
o kendini kayaya vuruyor.
Çarpıyor.
Ha gelirken
Bıyıklı.
Demek ki
At hocam at.
balık var.
Patron düşürürüm ben. Sen bu işin uzmanısın.
<laughs>
Ziyan olmasın.
İlk balığı çektin hocam. Hocanın şansı var ya.
Getir getir.
uzun uzun oltadan bekliyordum onu da. En küçüğüne geldi.
Hocanın, he, hocanın şansı var. Arkadaşlar bu haftaki menümüz, amcaoğlum ciğer yapalım dedi bu haftaki menümüze. Ciğerin yüzündeki zarı şu şekilde alıyoruz. İnce ince.
Kalbi düşsün. Böbrek. Ha, bu dalak. Kalbi öyle.
Heh.
Bu da tamam.
Bu haftaki menümüz ciğer. Geçen hafta etti. Bir önceki hafta mumbar. Vuruş güzel. Şöyle kendimizi de alıp kaldıracağım. Görüşürüz. Oh oh oh, bu da büyük. Bu da iyi. Bu da çok iyi. Oo. Demek ki bu senden tarafa yüzdüğünden böyle oldu.
Demek ki.
Aa. Aa.
Lan buz gibi bu.
Tabii yaylamalı öyle olur hocam.
Kar suyu.
E şu dağlara yağan karların suyu bütün mineralini alıyor.
Uf.
Küçücük iğne, iğneye takılmış ya.
Ben sana dedim.
Kim hocam?
E, iğneyi değiştirdim mi balık alırım dedim değil mi?
Eh.
Ya ne kadar yumuşak şey var bunun.
Damağı çok yumuşak. Anında kopuyor.
Ya şurası yırtılıp gidiyor.
Buradasın.
Ben,
Ben dedim ya sana damakları çok hafif böyle hemen en ufak bir şeyde.
ben ama dedim iğneyi değiştirirse balık alırım dedim.
Güzel mal güzel. Hocam bugün eve balık gider. Garantileşti.
Balıktan bıkar ya.
Bugün eve balık gidecek. Evet arkadaşlar.
Ha, aynıymış baksana.
Ehe, aynı aynı büyük.
Oraya mı atıyorsunuz?
Şuna vuruyor arkadaşlar. Daha nasıl vuracak?
Hangisiydi?
Şu berideki hocam. Ama böyle bir dokunmaç yaptı.
Bu tarafa geliyor ya. Var var.
Var mı?
Var var.
Bu ötecek mi böyle?
Ötsün. Ucunda varsa problem yok.
Yok gibi ya. Ha var var.
Heh.
Sağ şey oldu.
Orada da bir şey öttü.
Küçücük bir şey ya.
Orada da bir şey öttü ama.
Şey,
Heh.
Oo. Gelsin var. Gel.
<laughs> Yaklaştıkça
Gelince buraya doğru. Buraya doğru geliyor.
Ya elim şey değil ya, <laughs> sağ tarafı gelince.
yaklaştıkça heyecan mı yarattı?
Bu tarafa hocam. Ucundan o şey çekiyor.
Oo, bu da iyi.
Hı.
Yok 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 küçük bu.
İşte
Evet ters takılmış galiba.
Her tarafı da büyük.
İki tanesi birden takılmış.
Az daha gelsin.
Heh. Bu, bu ne? Ha.
Bu hangisine?
Bu boş.
Bizim kırıp attığımız, onu götüreyim ben.
İş yapar.
Hı-hı.
Sağ olun. Ağızdan almamış, yandan almış yerken.
Yok şurada da var.
Yok, sarılmış.
Yine ağzında.
Çok düşürecek.
Dur bir eline dikkat et. Bırak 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 bir şey olmaz ya.
Sazan mı alabalık mı?
Ortası.
Dere balığı.
Hı?
Köy balığı abi.
Vallahi sazan değil bu ha.
Yok gel. Yok.
Sazan ya.
Dere balığı.
Sazan değil ya, köy balığı.
Normal derede olan balık var ya. Dere balığı.
Bunlar da bak Evet, sazan değil.
Sazan değil.
Dere balığı.
Sazan değil.
Çok lezzetli olur.
Çay balığı, çay.
Alabalık değil.
Rastgele hocam. İkiyi de asıldın. Aha hoca. Hoca koş koş.
İlla hocam.
Koş. Koş adım. Al sen telefon tut. Sen sen devam et. Bir şey olmaz, tut tut tut.
Oğlum hiç var lan.
O ucunda.
Asma da bence oradadır.
Al al ucunda.
Adam dikkat et.
Aynen ucunda.
Geliyor.
Üstünde.
Adam dikkat et dönüyor.
Üstünde. Ya biz de çekek bir tane ya.
Ya yeter artık.
Üstünde üstünde.
Ya elini et de. Yeter yani.
Yenileyen de ama balık hala göremedim ya. Nerede balık? Ha. Bak bak. Dur dur dur. Ho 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 ho.
Tutayım tutayım dur.
Durun tutma. Kaldırıp atacağım. Düşer. Düşmez. Ah. Kaldırıp atacağız.
Kolay.
Sağ ol. Şimdi çekebilin. Üstünde. Değil mi? A, var var üstünde.
Ha, var galiba. Bu nasıl susuyor?
Susmasın susmasın çek.
Boş değil mi?
Boş mu?
Var var var.
Dur hocam onu ben susturayım sana.
Ya bunu sustur, kulağım şey oldu.
Heh. O şeyinden pırttırdığın zaman
Boş gibi ya. Ha yok yok, yön değişiyor galiba.
Var bu yüzüyor.
geziyor geziyor.
O zaman küçüktür.
Ha, artık büyük her zaman çıkmaz.
Ha.
Bizim kollar soldan olunca size yaramadı.
Ha yok.
Büyük büyük büyük. Hocam şey az geri gelin geri gelin geri gelin kancayı çıkartın.
Oo güzel güzel.
Geri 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 geri.
Yok ya.
Ha ortada. Nerede bu kanca?
Kaldır kaldır kamış sağlam. Bak küçük.
Ya bu sol taraf nasıl şey yapıyor beni ya? İnsan bu kadar ters olabilir mi?
Sen soldan mı alıştın?
He. Hiç şey olamıyor. Bir türlü kontrol et.
Ben de sola sola bu kadar şey yapamıyorum. Kanalize olamıyorum.
Soldan duruyor üstünde.
Heh, ben onu atarım hocam. Ona yeni yem takacağım.
Yeni takacak mı?
Evet. Ha, yem takacağım. Evet, yemeğimiz de hazırlanıyor arkadaşlar.
Özgür Hoca bize Özgür Hoca görse var ya kızar bize ha.
Hı?
Rastgele. Bunun gibi.
Ha.
Kaçtı mı? Gitti.
Yok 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 gitmedi.
Gitti gitti alamadı.
Yok gitmedi.
Gitti.
Gitmedi.
Yok var var var.
Gitmedi, geliyor buraya geliyor.
Oo.
Ne bil ya, kamerayı da kapatmasaydım ha. Nasıl vur
Balık balık vurmuyor dedi Emrah.
vuruşları dedik Magosa indi.
Ya da eski mi?
Geldi geldi.
Ha?
Kayaya mı taktın?
Taşlar var orada.
Kayaya girdiyse bir dur.
Bak şimdi sen serbest bırakacağız. Acayip bir.
Serbest bırak hocam. Kayadan bıraksın kendini. Heh. Orada kayaya oturdu. Şimdi kapat. Hah, bıraktı mı? Aa, o misineden, o misineden. O bir şey değil. Bu balık çok şey, kendini kayaya çok
Oo, bak bu da balık sanki ha.
Oo.
çok şey yapıyor bu kendini kayaya. Oo, bu da oha. Oha, zaten vuruşundan belli değil miydi? Şuna bir bak ya.
Hangi misine bu ya?
O yanındakini hocam.
Şu diğeri sağ tarafınızdaki.
Abi balık hangisinde? Bunda mı?
Bunda bunda. Bunda mı onda mı?
Bunda bunda.
<laughs> Doğru.
O ucu takılıyor. Ucunu kurtardın mıydı? Oha.
Bir, bir dakika, bir dakika.
He tamam.
Hı.
Kuyruğuna da girmiş hiç.
Bu, bu olta takılıdır ha. Bir yere takılmış bu olta.
Nasıl vuruş, nasıl bir balık ya? Ulan sen nerede büyüdün oğlum ya?
Sen nereden düştün?
Arkadaşlar, bir türlü vuruş anını yakalayamıyorum. Bir türlü.
Bir daha olacak.
Yani hırsız gibi geliyor balık.
Bu olta bir yere takılmış galiba.
Hırsız gibi vuruyor, hırsız gibi gidiyor. Bir türlü şöyle rantı yatırırken alamadım. Mallar boncuk. Mallar boncuk.
Allah güzel ya.
Hadi bir vuruş.
Yok yok bir şey takılmış.
Ya sen bekliyorsun, balık bekliyorsun.
Boşluğunu al, dur. Al al al. Çek çek. Üstünde mi?
Aynen.
Ya vuruşu alamıyorum ya.
Gene katili aldı ha.
Ha gelmiş balık. Ben de geriye bakıyorum.
Hey.
Küçüldü bunlar.
Kutu.
Ya at büyüsün öyle gelsin.
Hey, hey hoca.
Oo, büyüsün.
Evet. Amcaoğlumun şöyle yaptığı özel biber sarımsak dolması.
Herkese de kısmet.
Sarımsak, limon, nane, zeytinyağı. Doğal.
Sihirli.
Bu zeytinyağını da kendimiz ürettik.
Biber acı değil mi?
Hiç bilmiyorum şansımıza. Acı sever misiniz?
Hiç fark etmez.
Balık kadar acı değildir. Hazır mı?
Hazırım Adem. Zili düşürdü.
Ben taktığım için
Boş mu? Boş. Çırt. Evet, yememiz de hazır. Şöyle.
Tablacı salatamız da dahil.
Bir tek kağıt eksik. Keşke fırından kağıt alaydım, fırın kağıdı.
Ne için?
Kağıda sarardık. Evet arkadaşlar, biz bir yemek yiyelim. Oltalara vuruyor. Ya bu adam, bu adam kebapçı olmalıymış ya. Bu adam kebapçı olmalıymış. Çek! Nusret gibi. Belki nane koymam ha. Gece dönercisi Salih Usta. Alttan patladı ha.
Gene, gene al. Ama birbirinizi çekiyorsunuz.
Nasıl atmışsınız bunu? <laughs> Bunu da çekiyor, onu da.
Gelsin, gelsin, gelsin ama. Gelsin, gelsin, gelsin. Takılsın.
Hocam zili al zili.
Nerede zil?
Zili al de deniz şeye düşürme.
Hah.
O birini çekiyorum bak.
Bir şeyler geliyor.
Hı. Dur ben bu tarafa geçeyim.
İkisinden de Tut şöyle. Şöyle mi?
Oo.
Sağ.
Büyük mü?
İyi ağır gibi. O birini de çekseydim.
Evet. Oo.
İki olta zor çekiyor. Dayı ya. Evet, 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 evet.
Hoca senin şansın çok pis ya.
Şöyle bu tarafa gelin hocam, bu tarafa, bu tarafa.
Of. Çok kıt kıt kaçacak o ha.
Evet, yakın. Yavaş yavaş, panik yok, panik yok, panik yok.
Çok kıt tutulmuş. Kaçacak.
Kendinizi çekin, kendinizi doğru.
Kaçacak.
Kaçmaz, kaçmaz.
Kaçtı. Kaçmadı mı?
Israrcı. <laughs>
Hoca şansına var ya, bugün üç tane büyük balık tutuldu. Üçünü de sen çektin.
Birlik.
Çıktı orada duruyor hala.
He? Tutulası varmış ya.
Ee,
Of, doğal alabalık.
somon.
Somon.
Gözü de mi kör? Yok. Ya nasıl büyümüş bunlar ya? Manyak ya bunlar. Arkadaşlar yememizi yedik. Balık vuruyor. Son sürat devam.
Hocam bu eli var sen.
Avımız son sürat devam ediyor arkadaşlar. Bu sefer balığı çok yakaladık arkadaşlar.
Evet.
Şey yapacağız. Ee, içinden yaşayanları geri bırakacağız. Yiyeceğimiz kadarını götürüp videosunu, resmini alıp geri bırakacağız. Resmi de kapak fotoğrafı için alacağız arkadaşlar. Yani rastgele hocam. Artık Süleyman Hoca seni YouTube'dan izler.
Şu uzunu değiştireceğim. Gerçekten.
Ya öt öt.
Doyuldu mu? Ya ötledin ötledin.
Rastgele. Hah, vuruyor hocam. Gel. Ortadaki.
Sarı. Turuncu.
He, turuncu kafa. Çekiyor bak. Asıl asıl üstünde balık. Ah. <laughs> Sol el vakası. Zili pırttır. Ha. Sol el vakası.
Hafif sanki bu. Yok, yok iyi.
Ben atarken bunu ne dedim bu oltayı? Yüzde yüz balık getirerek dedim bu.
O muydu? Sanki o biriydi. O birini çekiyor muyum?
Yok yok, birbirinin üstüne binmez benim attıklarım. Muhtemelen. Balık dolanırsa.
Sanki o birinin o taraf.
A Adem boşta mısın?
Boş ver.
Şu balığı bir halledek.
Ne tarafta? Sol mu sağ?
Sol el vakası. Parladı dipte. Ey.
O bıraktığımızın aynısı.
Bıraktığımızdır belki de. Geri iz üstü tükür Adem onu suya geri be. Yazık.
Tüh sen.
Bize, bize bir ton şey yaptı ya. Defol.
Şu kaz da geri zekalı ha. Kaç kere gitti geldi böyle kendi kendine tek başına. Ne görmüş orada?
Evet. Tamam hocam, ben şey yaparım onun yemini. Küçük ama o vuruş.
Vallahi bu işin küçüğü büyüğü yok ya.
İri mi? Orada set var ama adama. O tam oraya yaklaştığı zaman.
Hep havadan çekildi ne?
He. Temkinli.
Balık hiç durmadan vuruyor arkadaşlar. Durmak yok.
Hocam aman boşluk bırakma, kayaya da kalsın. Orada kaya var.
Taktı.
Taktı bile. Bunu ne yapacaksın? Bunu bırakacaksın. Misineye boşandıracaksın.
Yok he.
Yok aman vermeyeceğim, oranın altı çünkü mertekliydi. Bırak, gelmiyorsa misineyi boşandır kalsın.
Çıkardır o. Bu tarafa geçsek çıkardır mı acaba?
Set öyle gidiyor ama.
He? O taraf.
Bırak kalsın, bırak. İyi miydi vuruşu?
Bu taraf.
Vuruş iyiydi.
Orayı iyi, güzel.
Balık da iyi.
Kiloluk.
Üstündeki.
Onu da buradan atacağım zaten, çektim mi? Oraya Merte'ye geliyor.
Çektiği zaman Adem çek.
Hızlı.
Boş bırak sen, boş bırak. Az zamana bırak. Rahat edik kalsın bence.
Tamam abi şöyle iyi zaten, boşluğu var.
Yine çeker o. Misineyi boşandır, çekti mi koşarsın. Gene aynı yerine tak, misineyi boşandır.
Evet. Balık kayanın altına girdi. Vuruşlar, çekişler, gidişler.
Ancak çat yem kalma ya. Ya sence ben ne takacağım bu yeme?
<laughs> Evet arkadaşlar. Amcaoğlum bir video izlemiş. Yem olarak yosun kullanıyorlarmış bu dere balığına. Bir bakalım. Yem bitti, derdi yok. Havuzun içinde iki yüz sene yetecek yosun var.
Balık mı var üzerinde?
Ucunda balık var, iyi balık var hem de. Bu tarafa gelmeseler var hoca gevezeler ya. Nerede izledin bunu? YouTube'da mı izlediydin?
YouTube kanalımızda.
Ya hiç şeyde demiyoruz ya arkadaşlar. Yani bu videoyu buraya kadar izliyorsanız, bir rastgele yazarsanız seviniriz. Aha şeyler geliyor. Motosiklet çetesi. Evet.
Yosun taktı amcaoğlu.
Hocam bırak bırak. Kalsın öyle. Acele etme.
Evet. Motosiklet çetesi geldi. Kızlı erkekli karışık. Şöyle. Allah Allah. Allah Allah. Rus mu bunlar? Aleyküm selam, aleyküm selam, aleyküm selam. Aleyküm selam.
Rastgele.
Eyvallah, eyvallah. Teşekkürler, teşekkürler. Aleyküm selam. Evet, bunlar da motosikletli gezginler. Aleyküm selam. Aha, şuna vuruyor arkadaşlar.
Balık var mı abi?
Var var. Aleyküm selam. Evet, motosiklet kafilesini de aldık. Gidip şimdi oradan geri dönecekler. Video uzun oldu ama olsun ya. Hocam bunlar ne biliyor musun? Bunlar bütün dağları taşları hep geziyor böyle grup.
He.
Organize oluyorlar. Şimdi çekiyor yine. Şöyle.
Ha, gevşedi.
Öne geliyordur o. Bıraktı mı?
Yok geliyor. Bak süzülüyor bu tarafa.
Ama
E bazen ben senden tarafa yüzüyor, canı acıdı mı?
ama şey ha. Küçüldü balıklar.
Büyüdü şimdi.
Büyüdü mü?
Ha, bak görünüyor yavaş.
Hadi bakayım. Hadi. Oo.
Harika.
Oh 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 oh.
Bak şöyle şöyle şöyle.
Bence salmalık.
Oo. Çok güzel.
Bence sağ.
Salmalık. Evet. Çok kıt tutmuş.
Hmm.
Küçük iğneye mi geldi?
Ya namus
Aynen.
Ha, sabahtan taktığım şeydi ha, solucandı.
namussuzlar ne kadar büyümüşler ya.
Hep aşağısında yaşıyordum.
Sıkı önce.
Evet. Kardeşim hemen livarımıza, sepetimize nakliyesini gerçekleştir. Ya aslında götüreceğim hastaneye ne kadar balık isteyen varsa ben ben hadi bize de balık getir diyen varsa götürüp acilin önüne atacağım.
Ya şey, videoda mısın?
He. <laughs> Alın diyeceksin balık.
Bu balıkları.
Rastgele. Av muazzam bir şekilde devam ediyor. Evet arkadaşlar. Avı bitirdik. Yaklaşık bir on on beş tane yakaladık sonradan. Onları direkt ufak saldık. TikTok'tan canlı yayın yapmıştım. Canlı yayında balığı sal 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 dediler. Onlara da saldım. Herhalde bir iki üç tane eve götürürüz. iki üç tane götüreceğiz artık, o kadar da olsun.
Yasak zaten var adet payı.
Göz, göz hakkı.
Allah tutmak yasak.
Avımız burada bitti. Buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar bir rastgele yazarsanız, bir de videoyu beğenirseniz mukavele makbule geçer arkadaşlar. Bu haftaki avımızı da sonlandırdık. Bugün erken çıkacağız. Geçen hafta geç çıktıydık.
Zil Murat'ın usul.
Yolumuz uzun. Yolumuz çok uzun. Allah'a emanet olun. Bir dahaki av videomuzda muhtemelen Berdan Barajı'nda olacağız. Levre'ye gideceğiz. Amcaoğlumun yemek menüsü de bir dahakine Adana kebabı. Vallahi kebapçıları kıskandıracak iş çıkartıyor. Bunun yaptığı yemekler var ya, kebapçı da yiyemem. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.